Gazi Tarım olarak Mart ayında Hamitler'deki seralarımıza ekmiş olduğumuz yaklaşık yüz otuz çeşit yerel ve yerelleşmiş tohumu Mayıs ayından itibaren Hamidiye'de okulla yapmış olduğumuz bir protokol gereği bize verilen araziye dikimini gerçekleştirdik. Bugün de ilk defa patlıcan ile bir hasat gerçekleştirdik. Olan patlıcanlar ve biberler. Tabii tohum haricindeki bir takım ürünleri de değerlendirmek lazım. Çünkü çok fazla miktarda, yani on dönüm kadar bir yer ektik ve diktik. Halk lokantasında kullanılmasının çok uygun olabileceğini düşündük. Nitekim O K İ ile yapmış olduğumuz anlaşma gereği bugün burada hasat ettiğimiz ürünleri yemekhanemize teslim edeceğiz ve yemekhanede de sağlıklı besinlere, yemeklere dönüştürülecek.
Osmangazi Belediyesi'nin Gazi Tarımı'nın kendi üretmiş olduğu, hiçbir katkı içermeyen organik olarak üretmiş olduğu ürünlerimizi burada halkımızla buluşturmak üzere üretim işlemini gerçekleştiriyoruz.
Güzel bir tat tadıyorum. O da patlıcandır. Bu patlıcanı gerçekten de organik olduğu için tadı bir bambaşka.
Organik olarak üretilmiş ama tadı cidden de hani diğer pazardan aldığımız patlıcanlar arasında oranda çok büyük bir fark var. Yemekler oldukça gayet güzel, leziz ve halka hitap eden bir şekilde cüzi bir miktarda fiyatta. Bu konudan dolayı tabii ki Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'ı bu konuda kutluyorum.